Zaten selamünaleyküm canlarım, değerli izleyicilerim. Bugün biz kahvaltı yapıyorduk, bize misafir gelmiş. Sizlere şimdi onlar çekeceğim. Orada söylemeye çekindim, burada söyleyeyim, öyle gidin dedim. <laughs>
Evden çocuk. Evden çocuk.
Yavrularım hep çocuk zaten. Sen de öyle yani.
Buna diyorum da bu ben çocuk muyum diyor da daha sen benim gözümde çocuksun. 50 yaşına da girsen çocuksun
Çocuksun tabii, ne ananı babanı gözünde.
Gerçek yani babalar, analar böyle.
Tabii.
Onlar da bilir daha büyüse.
Hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz.
<laughs> Baştan söyleyeyim.
Hayat.
<laughs> Halam gelmiş bize, bir önceki videomda vardı. Size geleceğim demişti, geldi.
Dursun halamla ne yapalım kankaya.
Eniştem de bize şarkı söyleyecekmiş. Onu da oraya oturtturduk şarkı köşesine. <laughs>
Başlar.
He, başla. Şöyle yakınlaşım.
Aman Said'in çektiği de kuzum, gamınan keder, vay keder oy. Aman aşık olanlar da saydım, dünyayı der. Aman buna fani dünya dillerdi de kurbanım, gelenler gider, vay gidenler. Şu halazını da saydım, belki gelemem, korkarım arkadan aş, doğru ölemem. Aman odalar yaptırdım da ırmak salından, yavru salından. Aman geçinir giderdim de kurbanım, kendi halımdan. Aman bir hasretim kaldı da kuzum, Kabe yolunda, Kabe yolunda. Çok oturazını da saydım, belki gelemem, korkarım arkadan aş, doğru ölemem. Aman kabir kabir dedikleri de karanlık gece, vay Can oy. Oturur başucuna da talgının verirse hocana, vay hocana. Aman Ezrail da pençene, senin atın cana, yavrum atın cana. Sağında solunda kimler var göremem, kuzum göremem. Ama çok otur ağzını da saydım, belki gelemem, belki gelemem. Ecel şerbetini de yavrum ayrı göremem.
Ağzına sağlık işte.
Ağzına yüreğine sağlık.
Hatıra olur ha.
Duruyor Türk'ün maşallah.
İyi maşallah ne oldu?
Anam kurban olsam.
Bozuldu diyor.
Kendi de dayanamadı yazık.
İçimizde zaten.
Ağlattın aradı bak.
He. Neredeydi Cansu o şey?
Hasan o aralıkta mendili bir getir lan.
Emine'yi çağırdı.
Bir daha söyle işte.
Eniştenin bu hatıra kalsın.
Bir de şöyle Berat'ımızı neyim çekeyim?
Berat da maşallah yakışıklı.
He.
Yakışıklı. He.
Esmercağız aynı yükselim gibi.
Bahtı yakışıklı.
Kibar.
Et yok, et yemez.
Ağlattın işte bizi.
Annem yine ağladı.
Ben üzülmeyeyim, ağla işte.
Yanına vuracağım. Yanına ağlayacağım. Allah kimseyi ağlatmasın.
Amin.
Ağlamıyor.
Gözlerimdeki yaşları silip gitsen olmaz mıydı?
Eniştem
Gözlerimdeki yaşları silip gitsen olmaz mıydı?
Yüksel abi değil şey.
Azıp giden yaraları sarıp gitsen olmaz mıydı? Azıp giden yaraları sarıp gitsen olmaz mıydı? Tüm mutluluk sende kalsın. Dostlar bana selam salsın. Hatırımı bir kez olsun sorup gitsen olmaz mıydı?
He, yatıyorlar, kalkıyorlar, düşünce mecbur yatıyor.
Hatırımı bir kez olsun sorup gitsen olmaz mıydı?
Namkör çıktın haline bak. Ne dedimse dedim. Hay hay mutluluktan bana da pay verip gitsen olmaz mıydı?
Gördün mü işte türkülerini Cansu?
Ağzına sağlık işte.
Bu da şiir türküsü.
He.
Ne Hasan o herifin adı?
Dinlendirici bir sesi var.
He, Selahattin Veli.
Değil mi?
Hmm.
İşte şeyi
Yeni duydum vallahi.
çok dinledim daha.
Ne?
Evet, Osman Özdemir'i pek dinlerdim. O
Osman Özdemir'in iyi
ses de güzelmiş.
Bizim aşık mı? O söyler, Dünür. O da iyi söyler.
Yata yata da yerde yanım çürüdü, bahar geldi,
Ondan o şey sesi var eniştemin sesi.
ya ben Hasan gibiyken böyle yeni işte 18, 20, 25 yaşına, 30 yaşına kadar falan bir dinledim.
yağan karlar eridi.
O zaman plaklar vardı ya.
He.
Dinlerdik. Yani o Ucuk Ahmet'in dükkanında, kayhasında rahmetli Hasan Emmi'nin Almanya'dan geldi mi oraya çalarlardı yani.
He.
Ben dinledim o ikinci dinlememde mutlaka ezberlerdim yani.
O.
Eniştem gibiydi.
Hı.
Türküleri hemen anlardık. Her zaman ne diyorum burana gitseymiş, biz şey
Osman Özdemir'in bir tane türküsü var. Şimdi var ya bir dinlesen
Nereye gidelim gitsek de.
el kapısı diye
gidiyor, bayağı
Öyle mi?
Evet.
belledim onu.
kesin var ya ağlan yani o türkü. Böyle şeye getir, böyle çocuklar dışarıda olup da bayramda gelmeyenlerin üstüne yakmış.
İşte şey diyor da yok gidemem.
Evet.
Ben onu dinledim, ben kendim şey diyorum yani böyle hüzünleniyorum, ağlayasım geliyor böyle.
Hangi türküyü?
Bu dediğim Osman Özdemir'in bir tane türküsü var.
Ha.
Bayramda çocuklar gelmemiş.
Hı hı.
Dışarı çıktı diyor, bahar bahar ağlarım diye.
Ha. Öyle.
Acayip dokunuyor yani adama.
Arif Ağa'nın da var şimdi onlar. Arif de CD'ye çekmiş.
Arif de var lan, Arif de var ya, yok yok. Vallahi acayip Arif.
Onda var. Şeye büyük televizyon almış.
70'lerden kalma türküler.
Onda dinlerik bazen.
Hmm.
Kafayı çıkmak için. Bazen ara sıra o gelir, ben varım.
Şey var ya YouTube'da şimdi var işte onlar şey yazdın iniyor.
O da söylüyordu değil mi? Bir ara bir çaldım o da.
Yandı ya lan, sazı evi yandı yandı ya.
Plakları,
Ne mi?
Ne ya?
hala plaklar var onun.
Yazık. Eski şeyleri pek sever.
Kitabı da var.
O çaldı, kendi mi çaldı söyledi, bir çaldı söyledi, ben mi çaldı?
Saz çalardı, söylediğini bilmiyorum da saz çalardı.
Şeye geldiler diye Hamza işte orada söylediler Halis'inin
Söyledi, söyledi, şey.
Şeyi Halis Ağa'dan
ikisi.
Ne mi lan?
söyledi.
Ha bağa girdim yüzüme, çok değdi
Ha.
He, <laughs> onu çığırdılar da.
gözüme. Onu
Orada dinlediydik ya, Lükiyeler orada.
kendi çalıyordu değil mi?
He.
He.
Halis mi çaldı rahmetlik lan?
Halisan da vardı değil mi? Ya o çaldı, o söylediydi.
Halis Han, he, o.
Muhakkak.
He, o çaldı, Halis
Bir şey
Şeyde, onu
Han çaldı.
değil mi?
şeyde söylerdi ne o adamın adı ya.
Enişten orada siz götürdüğünüzde çaldılar diye.
Rahmetli.
Tabii nişanlığa söylüyor o adamın adını getiremedim.
He.
O da eski sanatçılardan da.
Kız da siz anlatın bakalım eskilerden.
He, halan anlatsın, halan.
<laughs> Bir de bu tarafa gelin halam anlatsın bir. Halam pek şen şakrak anlatıyor. İştahlı iştahlı.
Getir o şeyi. O şeyi bir yazın telefonu.
Ne?
İşlem diner.
Ne ki?
Ya dur biraz sonra bir şey değil.
Osman Özdemir'in o türküsü yani.
Gel ya.
Yavruları bitirdik.
He.
Şimdi kaldık iki şeyle, torunla, şeyle ne?
Yediğiyle bir de torunları büyüdü önce de. Çok şükür başımızdan attık onları.
Kaç torun var hala?
İyi
Kaç torun var?
17.
Kaç lan?
17.
Ben bilmem.
Kaç lan?
maşallah.
En çok kimi severim diyor, seni severim diyor.
17.
Ha.
He.
Yan daha seviyor tabii.
Doğruyu söyle diyor.
Kim yandaysa o yar.
Tabii.
Seni mi severim çok?
He, bunu seviyorum. Emrah'ınkileri severim.
Ne yapsın yani bu da.
He.
Kaç yaşında bu?
Bu onu bitirdi zaten.
İyi maşallah.
Onu bitirdi işte. He.
Maşallah.
10. ayda 11'e dönecek.
Okula gidiyor değil mi?
Başımızda gidiyordu ya, okul bitti.
Gidiyor. 5'e mi gidiyor artık?
Ha, tamam.
İstanbul'a çıkınca
Okullar bitti anca oldu mu olacak ya.
Okul bitti şu an, başlayınca 6'ya gideceğim.
İyi maşallah.
iyi maşallah.
Şimdi nasıl olacak ki bu okulda mesela kalanlar geçecek mi ki?
Çok iyi.
Bu 8.
Bitti.
ayda sınav var diyorlar ama 3 haftalık nasıl vardı?
Sınava söyle.
LGS ayın 20'sinde, bizim burslu sınavı da Temmuz'un 5'inde olacak.
Ama buna biliyor maşallah. Görüyor
Çok laf bilir.
Bilmez olur mu?
Kafalı, çok kafalı.
Konuşmadığına bakma.
Seven mi okulu iyi mi dersleri?
<laughs> Konuşmadığına bakma değil. <laughs>
Hep başarılı.
Dersleri iyiymiş ama.
Ben İmam Hatip'e gidiyorum ya, ekstra bir de Arapça dersi var, onu bile özledim.
Çok iyi maşallah diyor.
Öyle mi?
Ne kurban olsun sana.
Şu televizyonda yarışmaları hep bu bilir.
İmam Hatip şeylerini
Ha.
Yarışmaları.
Maşallah.
kullanırsanız güzel.
Kim milyoner olmak ister de 1 milyoncu soruyu iki kere bildim.
Gidecek.
Maşallah.
Dedesiyle beraber gidecek İstanbul'a inşallah. Hiç almazlar.
18'i bitirince gidecek.
İnşallah.
Konuşmasından belli zaten biliyor musun?
He he.
İnşallah benim yükselim de senin gibi olur.
Bizim gibi car car bir konuşur.
İnşallah.
Yani.
Şimdi olsa şimdi haber olur abi.
Abi ne mi diyor?
<laughs> O bizim abonecimiz, like'cımız.
YouTube'dan şey diyor ya, beğenin diyor videolarımızı diyor.
Aman ya.
Burada pek severler onu. Aman ölüyorlar vallaha.
Ya ne desem onu alır.
He, aldı gidiyor öyle.
Örnek aldım.
Bir daha çağırırlar işte. Emine'yi çağırırlar.
Ha.
Çok iyi.
<laughs> Bir de o tarafa gidiyorum, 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 geliyorum. Ses yakından daha iyi çıkıyor ya.
Ses de bir de şey ya.
Çağır şimdi.
Evlerinin önü erikli sazlı, sana dirim sana kaynatam fazla.
Böyle dönüm, pek karanlık.
Verdim 1500'ünü daha mı azdır? Fakir diye de vermene dilerim.
Amin.
Göçünün dadana duvar duvara, salladı saçını indi pınara. Dayın gelmiş işini bizi onara.
Ev orada mı? Aman ya.
Eminem Eminem aslan Eminem,
Sen orada ne işte?
Ben de katkıymış.
gayrı dile
Amcamız var.
Ne?
düştük seslen
Yüksel'inki de geçmedi, o da kaçırdı.
Seninki gıcık boğazında.
He, bunu gidelim.
Eminem.
Eve gitmiyor. Arkan gıcık.
Eminemin aldana
Doğru
Aldatmışlar bazılar, nasıl aldatmışlar göplü cazılar. Bana haber verin kızıl yazılar. Eminem Eminem aslan Eminem, sandığın içinde seslen Eminem. Emine'mi sorarsan
Yine bir yakına bakıyor. Annen de şişsin televizyondan.
reşber kızı, benzinin almış dana tarlanın tozu.
Tamam. Ay babaannemle dalga geçiyor.
Aramızın açtılar illerin sözü.
Yani
Eminem Eminem aslan Eminem, gayrı dile düştü seslen
Yine dişlerini alakası.
işte
Eminem.
bir tatlı bizim kendi yerimiz.
Değil mi?
Evet.
Biliyorum.
Ağzına sağlık diyelim o zaman bir daha.
Ağzına sağlık enişte, sağ
Sağ olun işte.
Niye böyle durduğumuz?
ol.
Beni de kederlendirdin ha.
Ya şey yok lan vurdu ya.
Ha, he.
Bugün de bizi böyle mutlu ettin. Allah razı olsun.
Allah sizden razı olsun.
O zaman kapanışımızı yapalım.
Haydi. Hadi Hasan'ım çek gel.
Hatıra olun işte, Allah gecinden versin de.
He, hatıra çoluğuna, çocuğuna, torunlarına.
Allah ömrünü
Emrah abi izlerler oradan biliyor musun?
He.
Ne?
He, oraya yurt dışına herkes izler o.
Seni şey der bu şeyini.
He, bakıyorsa zaten görür onu.
Kim sizin he Hasan şey yapacak.
He, ben ona şeyden Facebook'tan yazarım bakmasa bile.
Hasan yine arar. Böyle aramadım.
Onlar yüzüne gelince aldırırlar ha.
He.
Yok yok, şimdi yine orası gelmiştir o şeyde ya.
Bazen bir toplantı yapar, pikniğe mikniğe gidince sonra birkaç
Söyler diye mi ona?
Muhakkak şuna seyrettirirler he.
tane ha.
Dün mü eve kuyma atmışmış o şey çocuklarıyla.
Emrah mı?
Emrah eve kucaklamış kucaklamış.
He.
Kaç çocuklar var ya la?
Şapkayla mı gözlük takmış
Biliyor.
İki.
He.
ona?
Uçenin oğlu.
<laughs> Gördüm onu.
Olmadı mı?
Doğru.
Hafta sonları çıkıyor canım gezdirmeye.
O zaman kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayalım.
Şuna da bak.
Hoşça kalın, dostça kalın.
Aman iyi olsun.